Günaydın.
Günaydın babacığım.
Haluk mu var yine içeride?
Tam bir saattir.
Haluk! Çık dışarı artık! Aa, herife bak ya, cevap bile vermiyor.
Babacığım lütfen sıraya geçer misin?
Ya yeter be, yeter be! Kendi evimizde her sabah sıraya gir, sıradan çık, yeter ya!
Gel canım, gel, gel sen burada bekle, gel hadi.
Aa, Füsun bana bak, bir gün elimde kalacak bu kardeşin ha, ona göre.
Babacığım artık oda almamız gerekiyor. Arkadaşlara sorayım mı nereden aldıklarını?
Sor kızım, sor.
Ay bizim bir tanıdık olması lazım müzik aletleri satan dükkanı olan ama kimdi hatırlamıyorum.
Oh. Oh.
Ay tanıdık olması daha iyi olur anneciğim.
Hem de çok iyi tanıdığımız biri ama kimdi?
Haluk!
Aa, buldum.
Kimdi anneciğim?
Peyami'nin tanıdığı vardı. Onun bir arkadaşının müzik aletleri satan dükkanı var.
Babacığım Peyami enişteye sorarsın değil mi?
Sorarım kızım, sorarım, hallederim. Yeter lan! Haluk! Dışarı!
Allah Allah ya, şöyle bir rahat dergi okutmuyorsunuz insana canım. Rahat edelim dedik şu tuvalette, değil mi?
Füsun! Ne iş var hala bu herifin bu evde ya?
O nasıl söz Şadan?
Ya evleri kurumadı mı bunların? Anan gitti, bu herif niye hala bu evde?
Aa, niye bağırıyorsun canım? Aa, kardeşim değil mi? Ablasının evinde kalamaz mı yani?
Canım kalır, kalsın ama adam gibi kalsın be! Aa! Oh, Rüya! Rüya kızım, hadi çabuk ol. Oh, Neva durumum çok vahim, ne olur yavrum.
Tamam babacığım tamam sen geç.
Oh.
Tamam mı kardeşim? Ha? Tamam mı Rikkat, anlaştık mı kardeşim? Bak, bak ben sana ne dedim? Ne dedim ama duydun mu? Duydun mu? Rikkat kardeşim diyorum. Yani insan bunun hatırına birkaç kuruş verir, öyle değil mi? Ay yaşa sen, ay yaşa sen, ay yaşa sen. Çok teşekkür ediyorum. Şişt, bana bak, ben bir yarış yaparım, uğrarım, alırım senden, tamam mı? Sen hiç zahmet. Ha, tamam, hadi. Hadi Allah'a ısmarladık. Ay çok teşekkür ederim.
Bu tamam, bu tamam. Şimdi sıra geldi öbür kardeşe. İsmet. İsmet, güzel kardeşim.
Yine ne istiyorsun?
Ay ben ne isterim? Her zamanki susma payı mı?
Aa, abla vallahi sıktın artık. Ne bu böyle her gün her gün haraç keser gibi uğraşamam seninle vallahi.
Ay tabii sen benimle uğraşma. Niye uğraşacaksın? Uğraşmana hiç gerek yok. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Anne! Abla vallahi saçmalıyorsun.
Sen anneme yalan atıp da alışveriş yaparken iyiydi değil mi? Yazık değil mi o kadıncağıza inanıyor sana?
Ablacığım ne olur anla beni. Bak biz seninle kardeşiz. Aramızda böyle şeyler konu bile olmamalı.
Ay çok haklısın kardeşciğim. Ben sonuna kadar sana katılıyorum. Yani kardeşler birbirine destek olmalı. Birinde varken ötekinde olmazsa olmaz. Her ikisi de birbirine yardımcı olmalı ve paylaşımcı olmalı. Hadi bakalım tosta paraları.
Of, of. Bir dakika abla.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Aa, kız senin paylaşımın bu kadarcık mı yani? Biraz daha paylaşımcı ol bakayım. Azıcık daha paylaşalım, paylaşalım. Ay şöyle, ay şöyle. Benim paylaşımcı biricik kardeşim. Teşekkür ederim.
Merak etme abla. Bir gün bana da sıra gelecek.
Evet, şimdi sıra Şadan abimde. Ay, insanın geniş bir ailesi olması ne kadar güzel bir şey. Anne, hala, ben abime gidiyorum.
Dur kız ama gitti bile. Ayol nereye gidiyorum dedi Fincan.
Abisine gideymiş.
Aa, ne yapacak abisinde bu kız?
Ne bileyim anam, özlemiştir herhal.
Ha vallahi özlemiştir. Ay iki gün görmese dayanamaz abisine yavrucuğum.
Koy Füsun koy da şu Haluk Dingili gelmeden bir an önce bitireyim kahvaltıyı.
Ay aşk olsun Şadan. Kardeşim ne yaptı ki sana?
Füsun istersen bu konuyu hiç açmayalım hayatım.
Benim akrabalarımın hep sorun olur beyefendi. Aa, anne.
Ay, ay yoruldum öldüm bittim. Ay Füsun. Ama kızım ne bakıyorsun, alsana şunları elimden. Ay.
Anne bunlar da ne?
Ama canım işte koltuk örtüleri, çarşaflar filan falan.
Ne oldu, sular mı kesildi gene?
Yok öyle bir şey yok. Afiyet olsun damat.
Sağ ol sakız anne.
E sular kesilmediyse bunlar ne o zaman anne?
Canım evi su basmıştı ya hani. Su basınca tabii çamaşır makinesinin altına da su girmiş. O yüzden çalışmıyor makine.
Eminim öyledir.
E bu kadar şeyi buraya kadar taşıyıp yük edeceğine bir tamirci çağırsaydın ya.
Sen sus Füsun, sus kızım, sus da bir çay koy bana. Bir tamircinin kaça geldiğinden haberin var mı?
E bankada o kadar param varmış ya anne.
Füsun, az konuş kızım, az konuş.
Parkelerden ne haber sakız anne? Yaptırdın mı bari?
Vazgeçtim.
Vaz mı geçtin? Niye?
Kurumuştu zaten. Ben de şöyle bastırı bastırı verdim. Yerine oturdu. Onun için vazgeçtim yaptırmaktan.
Ya peki badana boya onu yaptıracaksın herhalde.
Yok, ondan da vazgeçtim, yaptırmayacağım. Bir güzel sildim duvarları. Pırıl pırıl tertemiz oldu. Su baskınından, kirden hiç eser kalmadı.
Ay anne olur mu öyle şey?
Olur olur. Oldu bile kızım. <laughs>
Olur tabii Füsun. Para annenden çıkınca her şey olur.
Bakayım nereye sakladı bu kız beyaz dizilerini. Kısmet Hanım, ben senin beyaz dizilerini bulayım da sen baka bastırmak neymiş o zaman görürsün. Allah Allah. Aa, burada da yok. Nereye koydu ki bunları? Hii, kapı. Ablam mı yoksa?
İsmet!
Aa, bakıyorum anneciğim.
Merhaba.
Ha, sen miydin Dürüye? Gir içeri gir.
Ne haber?
Hep ne olsun hayatım.
Kısmet yok mu?
Çıktı.
Nereye gitti ki bana söylemeden?
Abimlere gitti.
İyi o zaman ben sonra gelirim.
Tamam canım hadi güle. Aa Dürüye.
He.
Gel gel gel.
Ne oluyor ay?
Yok bir şey ya, gel sen şöyle gel. Geç geç otur şöyle otur.
Hı.
Dürüye.
Hı.
Ablamın beyaz dizileri nerede?
Ne yapacaksın?
Okuyacağım.
Sen mi?
Ha, niye okuyamaz mıyım?
Sen okumazsın ki.
Aman tamam okumam da sen söyle nerede bu kızın kitapları?
Bilmem. Hem bilsem de söyler miyim? O benim arkadaşım ay.
Aa tabii ya Dürüye. Ablam kitapları senin eve sakladı değil mi? Seni işbirlikçi seni.
Ay yok vallahi. Benim ev zaten benimkilerle dolu. Onunkileri nereye sığdırayım ben?
Yemezler Dürüye. Ablam kesin senin eve sakladı kitapları.
Vallahi billahi iki gözüm önüme aksın ki. Bana saklamadı.
Nerede o zaman bu kitaplar?
Vallahi uzun zamandır o kitap almıyor ki.
O zaman benden tırtıkladığı onca parayı ne yapıyor bu kız?
Ha onu mu? Bilmem.
Dürüye. Ya bak. Ya benimle işbirliği yapar paraları ne yaptığını söylersin ya da annemi çağırır evini bastırtırım haberin olsun.
Ay, yapamazsın, onlar benim kitaplarım ay.
Öyle bir yaparım ki annem nereden bilecek onların senin kitapların olduğunu, hepsini kısmetini zannedip hepsini paramparça eder haberin olsun.
Edemez.
Eder, bir parçasını bile bulamazsın. Çağırayım mı annemi? Ha, söylüyor musun paraların ne yaptığını? Hadi hadi.
Aman İsmet be! Bana ne ay?
Dürüye. Dürüye gelsene Allah.
Merhaba.
Dürüye. Hay aksi.
Ne oluyor İsmet?
Hiç.
Haluk, ne yapıyorsun sen oğlum?
Toparlanıyorum anne, eve dönüyorum.
Aa, eve mi dönüyorsun? Aa, oğlum ne güzel burada yaşayıp gidiyordum işte. Ekmek elden su gölden, ha ne güzel.
Anneciğim ben kalabalıktan çok sıkıldım, tamam mı? Ayrıca ben evimi özledim, odamı özledim, yatağımı özledim. Sonra seni de özledim şekerparem benim.
Ah güzel oğlum, haklısın ama biraz akıllı ol, akıllı. Bak burada ne güzel yaşayıp gidiyorsun işte. Sonra biz senden bir gececik ayrı kaldık oğlum.
Ama anne bana bir ömür gibi geldi, kusura bakma.
Hay Allah, burada ne güzeldi işte. Aman aman deli çocuk. Şimdi masraf çıkacak işte.
Evet millet, hoşça kalın, ben gidiyorum artık.
Aa, Haluk nereye?
Dayı bizi bırakıp nereye gidiyorsun ya?
Evet.
Eve gidiyorum, kusura bakmayın. Biliyorum çok üzüleceksiniz ama artık gitmek zamanı ya.
Biz şimdi banyonun önünde kuyruğa giremeyecek miyiz yani?
Halbuki ne güzel alışmıştık. Derin sohbetlere bile başlamıştık.
Canım kardeşim, özleyeceğiz seni.
Evet.
Aa,
Kızlar sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Ay, Dayım.
çok teşekkür ederim. Yalnız bazıları <laughs> benim gitmeme çok seviniyorlar galiba. Enişteciğim hoşça kal. Rahatsız ettik galiba ha?
Güle güle.
Yok canım, ne rahatsızlığı.
Öyle öyle. Artık bazıları rahat edeceklerdir umarım. Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz dayıcığım, kendine iyi bak.
Kardeşim, kendine. Gene gel, oldu mu?
Aa, merhaba Haluk.
Sana da hoşça kal diyorum Emel.
Ama niye hoşça kal diyorsun? Şurada kalsaydın da iki satır sohbet etseydik.
Artık çok geç. Bye.
Öyle mi? Hay Allah.
Hadi
güle güle tatlım. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Anlamam.
Nasıl güzel değil mi?
Ay güzel, çok güzel. Nereden akıl etmiş böyle bir şey almayı?
Vallahi evladım onu biz de anlayamadık. Hani eline üç kuruş para geçse gider o saçma sapan kitaplara verirdi. Bunu almayı nasıl akıl etti anlayamadım.
Akıllandı benim güzel kızım, akıllandı. Akıllandı da çeyiz düzer oldu.
Ya.
İnanamayacaksınız ama bana da bir ansiklopedi serisi almak istediğini söyledi. Paraya ihtiyacı varmış. Ben de bugün onun için geldim zaten, ona para getirdim.
Allah Allah. Ne ansiklopedisiymiş bu, bana hiç bahsetmedi. Sana söyledi mi Fincan?
Yok anam, bana da bir şey demedi.
Bence ablamda gelişmeler var. Artık değişik şeyler almak istiyor. Biz de ona destek olalım.
E tabii olalım kızım.
Oluruz elbet. Ama yeter ki faydalı bir şeyler alsın.
Aa, anne bu ne?
Kısmet ablanın yatak örtüsü. Kendine almış.
Kim? Kısmet ablam mı almış? Aa ne alem kız ya. Aa anne bu örtü bana hiç yabancı gelmedi biliyor musun?
Canım bu örtülerin hepsi birbirine benzer zaten. Bir çeyiz mağazasında görmüşsündür.
Doğru olabilir ama... Ay sanki ben bunu daha önce başka bir yerde gördüm.
Füsun'um bana bir su versene.
Ben veririm, ben veririm Füsun yengeciğim. Sen işlerine bak, ben abimin suyunu hemen takdim ediyorum. Buyur abiciğim.
Sağ ol bacım.
Ah, teşekkür ederim.
Ay afiyet olsun abi. <laughs> Afiyet olsun.
<laughs>
Şey abi, hani sen bana şey demiştin ya.
Ha. Ne demiştim?
Hani senin böyle bir şeylere ihtiyacın olursa ne bileyim paraya falan gibi hani o zaman hiç anneme gitme demiştin ya.
Ha.
Ben hiç anneme gitmiyorum.
Aferin sana. Bir daha hiç gitme, hep bana gel, tamam mı güzelim?
Tamam. Tamam.
Al bakalım.
Abi çok teşekkür ederim abiciğim.
Bana bak, yetmezse bunu da vereyim ha.
Ha. Ay, onu yani almasaydım ben.
Al hadi, al al hadi.
Ay abi, ay abi, ay abi.
Ha canım benim.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Gel benim aptal kızım gel.
Ne oldu anne?
Sen bana, anana bir badanayı, bir parkeyi çok görüyorsun. Ama bak Şadan Bey bacısını besliyor, paralar veriyor.
Aman anne, ona verdiği paradan ne çıkar ki? 1 milyon bilemedim 5 milyon bir şeydir. Senin parkeler öyle mi ya?
Aa.
Ya boya badana milyarları buluyor, milyarları.
Aman hadi, hadi, iyi, hadi. Ha, sen ananı koruyacağına hala kocanı kayırıyorsun. Hadi git kızım git, sen kocanın ağzına bak hadi. Şuna bak. Koca delisi bu kız, koca.
Oh be! İnsanın tedirgin olmadan rahat rahat işini yapması ne güzelmiş ya. <laughs> İyi ki gelen günü küstürmüşüm. Yok geldiydi, gelecekti. Pasta getirecekti, börek getirecekti. Başka bir şey yapacaktı. <laughs> İyi ki küstürmüşüm ya. <laughs> Ha.
Merhaba.
Sen.
Ya ben yani o günkü gözlüğü sen hiç beğenmedin biliyorum ama merak etme. Benimki de iş işte, ben nereden bileyim? Şimdi hatamı telafi ediyorum. Bak burada bir sürü gözlük var. Sen bu sefer ben hiç karışmayacağım. Sen istediğini seç, beğen, al, tamam mı? Hadi.
Alo.
Füsun. Aa, Sakız Hanım sen misin? Ne işin var ayol orada?
Kambersiz düğün olur mu?
Aa, Nemide Hanım, burası benim kızımın evi değil mi? Elbette geleceğim.
Ay yok canım, tabii gelirsin. Gelirsin de hani evinde tamirat vardı senin. Parkeleri yaptıracaktın.
Vazgeçtim Nemide Hanım.
Vaz mı geçtin?
Ne olmuş, ne olmuş?
Parkeleri yaptırmaktan vazgeçmiş. E geçersin tabii Sakız Hanım, geçersin. Paralar oğlumdan değil de senden çıkarsa vazgeçersin tabii. Milyarları feda etmek kolay olmuyor değil mi?
Aa, <laughs> adım çıkmış 9'a inmez 8'e. <laughs> Siz benimle uğraşacağınıza kendi kızınızla uğraşın. Kızınız sizin ayol. Kısmet kısmet. Her gün gelip burada abisini tırtıklıyor.
Ne? Nasıl yani?
Ne diyor, ne diyor?
Bilmez gibi konuşmayın Nemide Hanım. Hem yolluyorsunuz kızı buraya.
Hemen yollayın o kısmeti buraya.
Aa, niye sinirleniyorsun ayol Nemide Hanım? Aman onun ne günahı var ayol? Onu yollayan da suç. Sakın kızı döveyim deme Nemide Hanım ha.
Rikkat geldi de o yüzden çağırıyorum Sakız Hanım, döveceğimden değil. Hoşça kalın.
Ne oldu Nemide?
Ne olacak? Kısmet her gün abisinden para tırtıklıyormuş.
Aman!
Ah Kısmet, ah ah, şu kadının diline düşürdün ya beni. Gel buraya, gel buraya, soracağım var sana.
Dur bakayım.
Bak gelen Gül, biliyorsun ben evli bir adamım. Yani mutlu bir yuvam var, çok sevdiğim çocuklarım var, taptığım bir karım var.
Yok yok, bu olmadı. Bir de şunu deneyeyim.
Hayır, sen de muhakkak iyi bir kızsın. Yani fedakar bir kıza benziyorsun, özverili bir kıza benziyorsun ama benimle olmaz. Yani sen etrafındaki genç delikanlılarla ilgilen, onlardan birini bul.
Ay karışmayayım diyorum ama bu hiç olmadı. Bir de şunu deneyeceğim.
Hayır Gülengel'cim diyor ki bak benimle oyalanmayı bırak da genç insanlarla ilgili. Sen onlardan birini bulabilirsin kendine diyor.
Bakayım. Hii, ay bu çok güzel oldu. Dur bakayım. Ay aynı da Kadir İnanır'a benzedin değil mi?
Ya gelen Gül, ben deminden beri kiminle konuşuyorum Allah aşkına?
Evet evet. En güzeli bu oldu. Dur bir dakika. Tak şöyle. Bakayım. Ay.
Allah Allah. Kısmet ablanın aldığı örtüye o kadar benziyordu ki hem de yakından birinin ama kimin?
Demin almadım bu da.
Az kaldı anneciğim.
İyi, iyi.
Ay Allah'ım ya. Hatırlayamazsam çıldırırım vallahi. Kimin de o ya? Kimin? Ay kafama.
O kadar parayı ne yapar, niye biriktirir? Akıl sır erdiremiyorum vallahi.
Hadi bizden aldığını yatak örtüsüne yatırdı diye.
Benden aldığında ansiklopedilere.
E canım Şadan'dan niye para alıyor? Allah Allah. Nereye yatıracak peki onu? Yani nereden çıktı bu alışveriş merakı?
Hepsi sır.
Ah bir gelsin, bir gelsin, bir gelsin böyle. Sır mır kalmayacak. Kuş gibi ötecek. Her şeyi bir bir anlatacak. Bir... Ah geldi işte.
Ben bakarım.
Bak kızım bak.
Anne hemen üstüne varmayalım. Yavaş yavaş güzel güzel soralım.
Öyle ya, herhal onun da bir bildiği vardır.
Rikkat geleli çok oldu mu?
Oldu.
Dürüye uğradı mı?
Uğradım.
Dürüye mi? Aa, dur ben bir bakayım.
Kız ne dedi peki? İsmet. Aa, neyse ben önce şu Rikkat'i bir halledeyim de. Aa, bacım hoş geldin. Niye geldin sen? Ha?
Ne diyorsun sen? Kız anasının evine gelmesin mi?
Ay ben onu demek istemedim, halası gelsin gelmesine de yani ben ona gidecektim o bakımda.
Kısmet. Kızım şöyle otur bakayım.
Efendim anne. Oturayım anne.
Hı, aferin otur. Sen Rikkat'ten niye para istedin?
Ay sen hepsini yetiştirdin değil mi?
Ama ben...
Şey anneciğim yani ben ona da söylemiş olduğum gibi yani kitaplar için.
Aman anne ne önemi var? Kızcağız 40'ta yılda bir şey istemiş.
Ha öyle ya.
Hadi o öyle diyelim. Şadan'dan niye para istedin?
Ay, yani şimdi onu kim söyledi?
Kuşlar.
Daha adını aldın.
Ama yani benim kötü bir niyetim yoktu ki yani ben aslında...
Buldum işte anne. Anne buldum bak.
Aa, ya, o ne be?
Bakın şu gördüğünüz örtü Dürüye'nin örtüsüdür. Bu da onun olduğunun resmidir.
Aa, dur, dur bakayım dur.
Sen versene şunu bana be.
Hala baksana yakından Allah aşkına, gördün mü?
Aa, ayol bu Dürüye'nin karyolası.
He vallahi.
Aa evet, sahiden de o.
Tabii o. Ablam bu örtüyü aldım diye sizden para yürüttü. Ansiklopediyi de kim bilir kimden alacaktı.
Kısmet gel buraya bakayım gel.
Anne gelemem.
Sen gene neler karıştırıyorsun ha? Neler karıştırıyorsun söyle bakayım.